Herkese merhabalar. Yeni yıl, yeni hedefler yayın serimizle sizlerle beraberiz. iki bin yirmi altıya merhaba dediğimiz bu yayın serisinde firmaların yeni yıldaki hedef ve beklentilerini öğreniyor olacağız. Ben Kariyer nokta net'ten Bilge Makas Aydın. Bugün Samet Kalıp'tan Sema Nalbantoğlu ve Kübra Kaynar Topçu ile birlikteyiz. Bağlılık, kültür ve dönüşüm yönetimi konularını ele alıyor olacağız. Sema ve Kübra, Samet Kalıp'ın kültürel dönüşüm süreçlerinde attığı adımları, bağlılık stratejilerini ve şirket kültürünü nasıl şekillendirdiklerini bizlerle paylaşıyor olacak. Hep birlikte bu önemli ve ilham verici konuyu keşfedeceğiz. Yayınımıza başlıyoruz. Ee, şimdi bir videomuz var Samet Kalıp'la ilgili, onu izliyor olacağız.
Samet'le beraber geliştirdiğimiz bu proje geçen yıl başladı ve adına da Aura Campus Projesi dedik. Bir nevi turneye çıkıyoruz.
Samet'in Spectrum serisiyle ilkbaharda tanıştık. İnanılmaz kendimizden geçtik. Gerçekten hiç bu kadar rengarenk mobilya aksesuarını bir arada görmemiştik. Ve duyduğumuza göre bu dünyada bir ilkmiş.
Şu an burada inanılmaz işte moka rengi var, bu eskitme tonları, yani bunlar nasıl düşünülmedi daha evvel? Öyle diyoruz gerçekten.
Türkiye için çok büyük bir marka. En büyük kalite diyebiliriz Samet için. Fuarlarda gelemeyen, katılamayan tüm marangoz ve müşteriler için çok aktif ve iyi bir çalışma bence.
Samet'in farkı ilk başta kalitesidir, hizmetidir, günü gününe temin etmektir. Biz gerçekten ben kendim gittim gördüm. Fabrikasında Ar-Ge'sini, tasarımını kendisi yapmış.
Bu güzel video için de yine teşekkür ediyoruz. Eee, çok güzel çalışmalarınız, eee, varmış. Bizler de öğrenmiş olduk bu vesileyle. Eee, şimdi bu, eee, güzel çalışmaları yaparken, eee, nasıl detaylarla, eee, çalıştığınızı ve detaylarını, eee, öğrenmeyi de büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Sema Hanım, eee, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, ben Sema Nalbantoğlu, altı yılı aşkın bir süredir Samet Kalıp'tayım. Öncelikle iki bin on dokuzda başladığımda Samet'e işe alım ve eğitim şefi olarak başladım. Sonrasında da iki bin yirmi iki yılından bu yana da, e, işe alım ve eğitim yöneticisi olarak görevimi sürdürmekteyim.
Hı hı. Çok teşekkürler. Kübra Hanım, biraz sizden de bahsedebilir miyiz?
E, tabii ki. Merhabalar, ben Kübra Kaynar Topçu.
Dilerseniz bir kişi, eee, kapatsın, eee, mikrofonu.
E, merhabalar, ben Kübra Kaynar Topçu. Öncelikle herkesi canlı yayınımıza geldikleri için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz e, diliyorum. E, Samet Kalıp bünyesinde iki yıldır e, Sema Hanım'ın yöneticiliğinde iş alımı eğitim uzman yardımcısı olarak görev almaktayım.
Hoş geldiniz tekrardan. Ben sözü fazla uzatmadan sunumunuz için size devredeyim.
Tabii ki. Aslında biz bugün insan ve kültür başlığı altında bir sunum hazırlamak istedik. Çünkü bizim için çalışan bağlılığını yalnızca bir insan kaynakları başlığı adı altında değil, bir kurum kültürü olarak ele almak istiyoruz. Bu doğrultuda da e, ön plana e, en öncelikli olarak çalışan bağlılığı ve kültür odağı çıkıyor. E, bu doğrultuda açık iletimi teşvik eden, geri bildirimi güçlendiren ve çalışanlarımızın kendilerini değerli hissettikleri bir çalışma ortamını sistematik hale getirmeyi hedefliyoruz iki bin yirmi altı yılında. E, bu tabii birçok proje var elimizde. E, halihazırda iki bin yirmi altıda devreye girecek, iki bin yirmi beşten bu yana devam eden projelerimiz. Tabii bizim için burada istihdam çok önemli. Özellikle kadın istihdamını destekleyen yaklaşımımız, bunun dışında kapsayıcı liderlik yaklaşımımız ve gelişimi merkeze alan uygulamalarımız bu kültürün temel taşları arasında aslında. Ee, sadece e, kadın istihdamı derken işe alım, terfi ve gelişim süreçlerinde fırsat eşitliğini esas alıyor ve kadın çalışanların aslında hem üretim sahasında hem de yönetim kademelerinde görünür ve etkin rol almalarını destekliyoruz. Aynı zamanda bununla ilgili e, işte Kadınlar Günü etkinliklerimiz olsun, Anneler Günü etkinliklerimiz olsun, e, kadın çalışanlarımıza hediyeler sunuyoruz. Bu aslında bizim kurumsal kültürümüzün doğal bir parçası olarak özellikle kadınlarımızı, kadın çalışanlarımızı görüyoruz. Ee, onun dışında e, kapsayıcı liderlikten bahsedecek olursam e, bizim için açık kapı, yönetimde açık kapı misyonu çok önemli. E, burada işte farklı bakış açılarını bir güç olmaya, bir güç olarak görmeye dayanıyor açık kapı misyonu. Özellikle e, liderlerimizden dinleyen, empati kuran, geri bildirimi teşvik eden ve ekiplerin potansiyellerini ortaya çıkaran bir yönetim yaklaşımı benimsemelerini bekliyoruz. Bu sayede de çalışanlarımızın kendilerini ifade edebildikleri, psikolojik olarak güvende hissettikleri bir çalışma ortamı oluşturuyoruz. iki bin yirmi altı projelerimizden biri de e, bu geri bildirim toplantılarını aylık olarak hem e, ekibi olan yöneticilerin katılımıyla hem de çalışanlarımızın katılımıyla e, sürdürülebilir hale getirmeyi hedefliyoruz.
Ben de biraz bağlılık ve kültürümüzden bahsetmek isterim sizlere. Şirketimizin temelinden bahsediyoruz aynı şekilde. Bizim için bu temelin ilk harcı güven. Biz bu güveni sadece sözle değil, her çalışanımızın ünvanından bağımsız olacak şekilde sunduğumuz eşit ve yan haklarla somutlaştırıyoruz. Çünkü biliyoruz ki her bir çalışma arkadaşımızın refahı bizim için aynı derecede öncelikli. Bizim için bağımlı, bağlılık çalışanımızın sadece ofis içindeki performansıyla sınırlı değil, kendilerinin özel izinleriyle de sınırlı. Bunlar da şöyle, yasal sınırların çok ötesine geçen özel izin uygulamalarımız mevcut. Kendi doğum günlerine istinaden bir doğum günü izinleri, özel günlerini kutlayabilecekleri bir doğum günü izni ve yıl içerisinde enerjilerini e, tekrardan yenileyebilecekleri yılda dört kere kullanılmak üzere motivasyon izinleri kullandırıyoruz. Aynı zamanda dünyanın değişen dinamiklerine de hızlı adapte oluyoruz ve böylelikle esnek çalışma sistemi ile hibrit çalışma sistemimizi kullanıyoruz.
Çalışan bağlılığına devam edecek olursam ve gelişimi merkeze alan uygulamalarımız kapsamında ise yetkinlik bazlı gelişim planları, iç eğitimler, işte mentorluk süreçlerimiz ve görev zenginleştirme fırsatlarıyla çalışanlarımızın kariyer yolculuklarını destekliyoruz. Aslında bizim için gelişim sadece bir eğitim başlığı değil, sürekli öğrenmeyi teşvik eden bir kültürün parçası. Özellikle yönetici gelişim programlarını Sabancı Üniversitesi'nin de desteğiyle son iki yıldır gündeme alıyoruz. Burada devam eden çalışanlarımız var. Bunun dışında da şu anda da bir iki bin yirmi altı projelerimizden biri de Samet'in mesleki eğitim merkezi haline getirmek. Bu da yine bir iç eğitim süreciyle, iç eğitmenlik süreciyle desteklenecek bir proje aslında. Bu adımlar Samet'te bağlılığı güçlendiren, aslında aidiyet, aidiyet duygusunu artıran ve sürdürülebilir başarıyı mümkün kılan kültürün aslında temelini oluşturuyor. E, aday tarafına baktığımızda ise bu yıl özellikle e, öğrenmeye açık, e, sorumluluk alan, onun dışında ekip çalışmasına yatkın ve değerlerle uyumlu profilleri ön plana e, almayı hedefliyoruz. Tabii ki teknik yetkinlik bizim için önemli ama inanıyoruz ki doğru kültüre uyum sürdürülebilir başarının en kritik unsuru. Dolayısıyla e, kendi aslında e, yeni e, mezun çalışan adaylarımıza, işte e, bunun dışında belki çok hani deneyim değil ama işte özellikle kültüre uyum sağlayacak çalışan adaylarımıza önceliği vermeyi istiyor, öncelik vermek istiyoruz. Çünkü burada sürdürülebilir başarı mentorluk süreçleriyle birlikte, iç eğitmenlik süreçleriyle birlikte Biz, e, aslında, e, çalışana bir, e, uzun sürecek, e, önemli bir kariyer yolculuğu sunmak istiyoruz.
Aslında burada söze şöyle girmek isterim bağlılıkla ilgili. Ben Samet e, Kalıp kariyerime ilk finans departmanında başladım. Ve genel müdür yardımcılığımızın da mentorluğuyla beraber yetkinliklerimin e, göz önünde bulundurarak insan kaynakları departmanına e, uygun olabileceğim e, söylenildi. Ve ben de kendi içerisinde bu insan kaynakları biriminin e, yetkinliklerini ölçerek e, Sema Hanım'ın yöneticiliğine dahil olarak bu birimde göreve başladım. Ve gerçekten hani genel müdür yardımcımızın da e, öngördüğü şekilde kendimi insan kaynaklarına daha da ait hissettim. Ve böylelikle aslında Samet e, çalışanlarından e, yönlendirme konusunda, aidiyetlik oluşturma konusunda oldukça başarılı bir firma olarak söyleyebilirim.
Peki, söyleyeceklerimiz bu kadar bu konuyla ilgili.
Hı hı. Süper. Eee, çok teşekkür ediyoruz. Sanım, sanıyorum sunumumuz bitti, değil mi Sema Hanım?
Evet, sunumumuz devam ediyor.
Ha, tamam, çok pardon. Çok pardon.
Evet, Bilge Hanım, sorularınızı
Eee, PowerPoint'teki, e, PowerPoint'imiz bitti değil mi, e, Sema Hanım? Doğru mu anladım?
Hayır, yok, PowerPoint bitmedi. Şu anda şu anda işe alım ve dijitalleşme tarafındayız, değil mi?
Hı hı, evet, evet. Şimdi, e, yeni slide geldi. Evet.
Evet.
Kusura bakmayın, ben yanlış anladım.
Dilerseniz sorularla, evet, sorularla devam edebiliriz.
Sorulara geçiyoruz sanıyorum. Heh, tamam, sorularla devam edebiliriz. Ee, ilk, e, sorumuzun aslında ilk kısmını siz biraz cevaplandırdınız Sema Hanım, Kübra Hanım. Ee, hangi adımları attığınızı, e, biraz söylediniz ama dilerseniz iki bin yirmi altı vizyonuna da dair biraz konuşalım. iki bin yirmi altı vizyonuna ulaşırken Samet Kalıp ve Madeni Eşya, e, çalışan bağlılığı ve kültür yönetimi konusunda ne gibi adımlar atmayı planlıyor? Bu yıl adaylardan hangi, e, beklentilerinizi ön planda tutuyorsunuz?
Adaylardan beklentilerimiz öncelikle öğrenmeye açık, sorumluluk alan, ekip çalışmasına yatkın ve değerlere uyumlu, e, profilleri ön plana tutuyoruz aslında. E, daha önce de, yani biraz önce de belirttiğim gibi teknik yetkinlik elbette önemli ama biz burada, e, inanıyoruz ki aslında kültüre uyum ve sürdürülebilir, e, başarı ile, e, daha, e, önemli hale geliyor. Dolayısıyla, e, bizim için, e, değerlerle uyumlu profilleri oluşturmak, aslında istihdam etmek daha önemli hale geliyor.
Süper, çok teşekkürler. Ee, bir diğer soruya geçeyim şimdi. İşe alım süreçlerinizde iki bin yirmi altı yılında hangi yenilikleri ya da dijitalle, dijitalleşme adımlarını atmayı hedefliyorsunuz? Aday deneyimini nasıl daha verimli hale getirmeyi planlıyorsunuz?
Öncelikle e, biz e, işe alımda şunu e, önemsiyoruz. İşe alım süreçlerimizde daha veri odaklı, hızlı ve aday dostu hale getirmeyi planlıyoruz iki bin yirmi altı yılında işe alım süreçlerimizi. Şöyle ki tabii burada yapay zekaya dayalı değerlendirmeler de ön plana çıkıyor. E, öncelikle başvuru ve ön değerlendirmeden bahsedeyim. Bu kapsamda dijital başvuru ve ön değerlendirme süreçlerini sadeleştirerek adayların süreci daha şeffaf ve anlaşılır şekilde takip edebilmelerini önceliklendiriyoruz. E, dijital başvuru kanallarımızı sadeleştirerek adayların karmaşık formlar yerine daha kısa, anlaşılır ve erişilebilir başvuru deneyimi yaşamalarını önce-, önceliklendiriyoruz ve bununla birlikte Q R kodlu, e, başvuru formlarını iki bin yirmi altı yılında, e, aslında işe alım süreçlerimize dahil etmek istiyoruz. Ee, onun dışında ön değerlendirme aşamasında ise yetkinlik bazlı kriterleri merkeze alan objektif ve ölçülebilir değerlendirme araçlarını daha etkin kullanmayı hedefliyoruz. Bunu da yapay zekaya dayalı değerlendirmelerle yapmayı planlıyoruz. Ee, böylece hem adaylar için adil ve şeffaf bir süreç oluşturuyor hem de pozisyona en uygun profilleri daha sağlıklı şekilde belirleyebileceğimizi düşünüyoruz. Ee, diğer önemli bir proje, özellikle süreci, adayların devam eden süreçlerini takip edebilmeleri adına, e, daha şeffaf ve anlaşılabilir hale getirmek. O da nasıl olacak? Başvurunun hangi aşamada olduğunu, sonraki adımların neler olduğunu ve geri bildirim zamanlaması gibi konularda net ve zamanında iletişimi önemsiyoruz. Burada süreci yalnızca hızlandırmak değil, adayla kurulan iletişimi güçlendiren, güven duygusunu artıran ve karşılıklı beklentileri daha en başta netleştiren bir araç olarak görüyoruz işe alım sürecini. Bu yaklaşımla da aday deneyimini iyileştirirken işe alım kalitesini de sürdürülebilir şekilde yükseltmeyi hedefliyoruz. Tabii bizim için dijitalleşme insan temasını azaltmak değil kesinlikle. Tam tersine doğru yerde doğru zamanda daha anlamlı bir temas kurmak. E, bu bakış açısıyla hem işe alım kalitesi hem de aday memnuniyetini birlikte yükseltmeyi amaçlıyoruz. Çünkü biz Samet'te işe alımı bir eleme süreci değil, karşılıklı bir tanışma yolculuğu olarak görüyoruz.
E, dolayısıyla burada aday, e, örnek veriyorum herhangi bir pozisyon için, bir muhasebe uzmanı için yetkinlikleri uymasa dahi farklı bir pozisyonda uyumlandığı takdirde e, oluşabilecek herhangi bir e, pozisyonda adayı oraya kaydırmayı planlıyoruz ki e, bunu da daha önce yaptık.
Hı hı. Ne kadar güzel söylediniz karşılıklı tanışma diye. Ne kadar güzel bir ifade. Hiç aklıma gelmemişti bu. Gerçekten çok tatlı. Eee, bir diğer, eee, sorumuza geçiyorum. Son sorumuz bu da, eee, Sema Hanım. Yeni yılda özellikle genç yeteneklere yönelik kariyer fırsatları ve gelişim programları hakkında neler sunacaksınız? Eee, Samet Kalıp ve Madeni Eşya'nın iki bin yirmi altı yılında genç profesyonellere sunduğu fırsatlar nelerdir?
E, aslında buna ben yanıt vermek isterim. Hali hazırda Samet Kalıp'ın genç yeteneklerle bir e, pro- projesi mevcut. O da şöyle, Aura İstanbul Kampüsü ile beraber genç mimarlarımızla birlikte Samet e, Sosyal Sorumluluk Projesi dahilinde projeler yönetiyor. Ge-, e, genç yetenekli iç mimar, e, mimar e, gençlerimizle buluşuyoruz. Ama iki bin yirmi altı yılı hedefimizi konuşacak olursak da üniversitelerle işbirliğinde olup, e, Ar Ge projelerimizi öğrencilerimize, yani mezun olmayan, hali hazırda mezun olmayan öğrencilerimizi, e, katmak istiyoruz ve onların enerjisiyle de zenginleşmeyi hedefliyoruz. Onlara açtığımız bu kapıda ise, yani bu yolculukta ise onların akademik dünya güncel vizyonundan faydalanmak ve aynı zamanda şirketimizin inovasyonuna katkılar sağlamak istiyoruz. Böylelikle hem mezun olmayan, e, öğrenci arkadaşlarımız akademik kariyerlerine kendi yolculuğunda bir şeyler katmış olacak, hem de, e, Samet olarak bizler, e, projelerimize bir şeyler katmış olacağız.
Hı hı. Süper.
Bunun dışında eklemek istediklerim de var.
Süper, çok teşekkürler.
iki bin yirmi altı vizyonunda genç yetenekler olarak sadece geleceğin çalışanları olarak görmüyoruz genç yetenekleri. Bugünden değer üreten ekip arkadaşlarımız olarak görüyoruz. Yani bu bakış açısıyla Samet olarak genç profesyonellere hem öğrenebilecekleri hem de sorumluluk alabilecekleri gelişim alanları sunmayı hedefliyoruz. Ee, özellikle burada e, yapılandırılmış onboarding süreçleri, mentorluk ve saha deneyimini destekleyen geliş, gelişim programlarıyla e, genç yeteneklerin kuruma hızlı ve sağlıklı bir şekilde e, oryantasyonunu e, destekliyoruz. Özellikle pozisyona göre değişen sürelerde fabrikamızda, Çerkezköy'deki fabrikamızda da zaman geçirmelerini istiyoruz ve özel, e, ürünü tanımak da burada tabii önemli. E, yine e, pozisyona göre değişen sürelerle birlikte işe alım yaptığımız e, çalışan adayımıza öncelikle ürün eğitimini vermek istiyoruz.
Süper, harika. Eee, sanıyorum cevaplarımızın sonuna geldik, değil mi Sema Hanım, Kübra Hanım?
Evet.
Hı hı. Tamamdır, çok teşekkür ediyoruz, eee, güzel cevaplarınız hem, eee, mevcut çalışanlarınız için vizyonunuz, eee, hem de, eee, aday, eee, çalışanlarınız için vizyonunuza dair çok güzel şeyler öğrendik. Ben, eee, kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerimiz de, eee, eminim ki, eee, çok faydalı bilgiler öğrendiler sizlerden. Eee, eğer son sözlerimiz bittiyse, eee, za-, yavaş yavaş, eee, zamanımızın da sonuna geliyoruz. Eee, kapatmak isterim yayını.
Evet.
Peki.
Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bugün, e, Sema Nalbantoğlu ve Kübra Kaynar Topçu ile Samet Kalıp'ın bağlılık, kültür ve dönüşüm yönetimi alanındaki önemli stratejilerini derinlemesine fırsat, inceleme fırsatı bulduk. Katılımınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi Yeni Yıl, Yeni Hedefler etkinliğimizin bir sonraki oturumuna geçiyoruz. Açık Holding'den Zeynep Kayacan ile Seninle Kariyerim Açık konusunu ele alacağız. Hep birlikte Açık Holding'in iki bin yirmi altı hedefleri ve kültürel dönüşüm süreçlerine dair değerli bilgiler edineceğiz. Sizleri diğer yayınımıza bekliyoruz. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.